Finansal analist İslam Memiş, küresel borsalarda sert bir satış dalgası yaşanırsa, Borsa İstanbul 100 endeksi de burada nasibini alır uyarısı yaptı, altınla ilgili pozisyonunu açıkladı. Finansal analist İslam Memiş, küresel borsalarda sert bir satış dalgası yaşanırsa, Borsa İstanbul 100 endeksi de burada nasibini alır uyarısı yaptı, altınla ilgili pozisyonunu açıkladı. Bu hafta TCMB'nin faiz kararına odaklandık. Yılın dördüncü toplantısında sürpriz olmadı ve faizlerde değişikliğe gidilmedi. Yabancı şirketler TCMB'nin son bir yıldır toplantılarında neler yapacaklarına dair açıklamalarda bulunuyorlar. Ne hikmetse hepsi isabetli. Yabancı kuruluşların sürprizlere karşı 12'den vurması raporları kafalarda soru işaretlerine neden oluyor. İçeride sürpriz olarak nitelendirilen her şey yabancı kuruluşlara bildiriliyor. Metinde yine son açıklanan enflasyon rakamının beklenti üzerinde olduğunu ifade etmişler. Bozulma olursa faiz artırım sinyali de vermişler. TCMB, sanırım diğer merkez bankalarını takip etmeyi sürdürecek. Faiz kararının piyasalara etkisi de olmadı. Beklentiler önceden satın alınmıştı. Borsa İstanbul 9706 puanda. HFFSTSOA zaman zaman 9700 altına sarkıyor. Bankacılık hisselerinde değer kaybı vardı. 9700 üzerinde tutunması oldukça önemli. Küresel borsalarda sert bir satış dalgası yaşanırsa, Borsa İstanbul 100 endeksi de burada nasibini alır. Biz borsadan çıkıp gümüşe geçmiştik. 9000 puan altına sarkmadan elimizdeki gümüşle borsaya girmeyi düşünmüyoruz. Dolar Türk Lirası kuru 32.51 lirada. Burada stabil bir durum var. Sakin. Yükseliş hızı kesildi dolar TL'de. Bu hafta ilginç şeyler oluyordu. Normalde kapalı çarşıda 1 lira daha yüksekti kurlar ama bu hafta 10 kuruş daha düşük. Resmi kur daha pahalı oldu. Bakalım bu gelişmeler bize neyi gösterecek? Dövizde düşüş beklentisi olan varsa, benim kişisel olarak düşüş beklentimin olmadığını ifade ediyorum. Euro dolar paritesi bizim için önemliydi. 1.08'i bekliyorduk. Buradan yeni pozisyon alabiliriz. Yükseliş beklentimizde bozulma yok ama Fed'in faiz artırımları Temmuz değil de Aralık'a ötelenirse pariteyle ilgili farklı alımlar yapabiliriz. Aslında piyasalar 1 Mayıs'ı bekliyor. Dar bant aralığında vakit geçiriyorlar. Oyalanan bir trend olacak demiştim. Ons altın 2334 dolar seviyesinde. 0,32 yükseliş var. %1 yükseliş var. Diğer videolarımda da 2300 dolar güçlü destek, 2300 aşağı kırılırsa 2280 destek seviyesi var. 2295 dolara kadar geriledi. Buradan tekrar yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. 2280-2380 dolar aralığı 1 Mayıs'a kadar odaklandığımız seviye. Bu aralıklar geçerli hala ons altında. Orta ve uzun vadede 2600 ile ilgili beklentimizde değişiklik yok. Gram altın Türk lirası fiyatı 23 Nisan'da 2500'den pozisyonumu kapattım. Ama aşağıda 2450 lira ile ilgili düşüş riski var dedim.
Ben 2700'den 2500'e gerileyen gram altın olduğu için olmuş bir şeyi satın aldım. 2498 liraya kadar sarkan bir gram altın oldu. Yükseliş yönlü beklentim devam ettiği için alım yapılması yönünde uyarılarım vardı. Şu anda 2520 lira gram altın Türk lirası fiyatı. Takip ettiğimiz seviye 2550 lira, 2560 lira direnci olacak. Fed'e kadar takip ettiğim bant aralığı 2500-2600 lira aralığı. Gram altın tarafında 23 Nisan'da 2500'den pozisyonumu kapattım. Fiziki alım yapanlar aldı. Ben düşüşlerin kalıcı olmayacağını sık sık ifade ediyorum. Ons GM 27,39 dolarda. Burada da %1'e yakın yükseliş var. 26,50 doları takip etmiştik, 27 dolardan toparlandı. Yine ucuz olduğunu, altından daha ucuz olduğunu da ifade ettim. Gümüşün gramı 28.64 lirada. Burada da 32 lira beklentimizde. Düşük kalmaya devam ediyor. Yatırımcıların dikkatini çeken ekonomist açıklamaları ardı ardına gelirken, son olarak Atilla Yeşilada'nın altın piyasası üzerine değerlendirmesi gündeme düştü. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın son politikalarını yorumlayan Yeşilada, Fed'in faiz oranlarını düşürmeyeceğine yönelik dikkat çekici bir analizde bulundu. Nisan ayı, altın piyasasında Mart'ın durgunluğunun aksine önemli bir canlanma gösterdi. İran ile İsrail arasındaki artan tansiyon, finansal piyasaları da etkilemekte gecikmedi. Geçtiğimiz hafta ons altın fiyatları 2431 dolarlık seviyeye ulaşarak rekor bir değere meydan okudu. Yeşilada, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin büyüme ivmesinin istihdam rakamlarıyla doğrulanabileceğini ifade etti. Mevcut koşullar altında Federal Rezerv'in faiz oranlarını düşürmeyeceğini vurgulayan ekonomist, indirim için yeterli bir gerekçe olmadığını dile getirdi. Enflasyonun düşüş göstermeyip yükselişe geçmesi ve sürekli bir petrol riskinin varlığı, enflasyon beklentilerini daha da güçlendiriyor. Ekonomi uzmanı, altın yatırımı yapanlara önerisini tekrar hatırlattı. Yeşilada'nın analizine göre, eğer Federal Rezerv faizleri düşürmezse, altın fiyatlarının beklenen yüksek seviyelere çıkması olası görünmüyor. Fiyatlar tahmin edilen oranda yükselmeyecek. Bitcoin içinse, yaşanan düşüşlerin ardından fiyatların bir miktar daha düşebileceğini belirten uzman, altın piyasasındaki büyük yükseliş umutlarını gölgeledi. Altın piyasası, özellikle de gram altın fiyatları, son zamanlarda önemli dalgalanmalar yaşamıştır. Gram altın, serbest piyasada 2583 lira seviyesinde işlem görmekte ve geçmişte 2700 lira gibi rekor bir seviyeye ulaşmıştı. Ons altın fiyatlarındaki değişimlerin etkisiyle, gram altının 2500 lira civarında bir destek seviyesine gerilemesi, piyasa gözlemcileri için şaşırtıcı bir durum olmayabilir. Yatırımcılar için önümüzdeki 1-2 haftalık dönem, piyasadaki hareketleri değerlendirmek adına kritik bir zaman dilimi olabilir. Altın fiyatlarının hem ons hem de gram cinsinden yukarı yönlü bir eğilim göstermesi bekleniyor. Yaz aylarında ise gram altın fiyatlarının 3000 lira seviyesine ulaşması, piyasa analistleri tarafından sürpriz olarak görülmüyor. Yıl sonuna doğru ise 3500 lira seviyesine ulaşılması beklentisi de mevcut.
Ons altın tarafında ise ilk hedef olarak 2600 dolar seviyesinin görülmesi, ardından 3000 dolar seviyesine doğru bir yükselişin yaşanması bekleniyor. Altın fiyatları düşüşle başlamış olabilir ve bu düşüş bir süre daha devam edebilir. Ancak bu düşüşlerin kalıcı olması beklenmiyor. Ocak ayında yapılan 3000-3500 lira aralığındaki tahminler, jeopolitik risklerin artmasıyla altın fiyatlarının hızlı bir yükseliş göstermesi nedeniyle güncelliğini koruyor. Altın piyasasıyla ilgili yatırımcılar piyasa araştırmasını yapmaya devam ederken, altın fiyatlarının ne zaman yükseleceği merak konusu oldu. Yatırımcılar arama motorları üzerinde altın fiyatları ne zaman yükselecek sorusunun yanıtını araştırmaya devam ederken, altın fiyatlarının yükselişi ile ilgili detaylar araştırılmaya başlandı. Peki altın ne zaman yükselecek? Piyasalardaki hareketlilik sonrası birçok vatandaş altın fiyatları düşecek mi yükselecek mi? Altın almalı mı satmalı mı? Sorularına yanıt aramaya başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, merak edilenleri cevapladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ons altın 2300 dolar altına sarktı. Gram altın yatırımcısı alım yapabilir demiştim. Elinde dolar bulunduranlar altın alımı yapabilir. Bu düşüş fırsatını değerlendirmek lazım. Bu düşüşler kalıcı değil. 1 Mayıs'ta FED faiz kararı var. Tekrar toparlanan bir altın göreceğiz. Gram altın serbest piyasalarda 2500 liraya kadar geriledi. Yatırımcısı bunu fırsata çevirebilir. Altın daha düşebilir mi? Evet, 2450 TL'ye kadar düşme ihtimali var. Ancak jeopolitik gerilimler belirsizliğini korunduğu için varlıklarımızı riske atmamamız gerekiyor, dedi. Altın piyasasında yaşanan son dalgalanmalar, yatırımcıların dikkatle takip ettiği bir konu haline geldi. Özellikle Orta Doğu'daki siyasi gerilimlerin azalmasıyla birlikte altın fiyatlarında gözlemlenen düşüşler, ekonomi uzmanları tarafından geçici olarak değerlendiriliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Bu hafta altın fiyatları, ons başına 2330 dolar seviyelerinde seyrediyor. Gram altın ise yerel piyasalarda 2500 Türk Lirası civarında işlem görüyor. Uzmanlar, altın fiyatlarının kısa süre içinde tekrar yükselişe geçebileceğini öngörüyorlar. Özellikle Federal Rezerv'in, FED, faiz kararlarının altın piyasaları üzerinde belirleyici bir etkisi olacak. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki mevcut durumu ve olası gelecek senaryolarını değerlendirirken, şu anda gözlemlediğimiz düşüşlerin kalıcı olmadığını vurguluyor. Memiş'e göre, ons altın için 2300 dolar güçlü bir destek seviyesi olarak öne çıkıyor. Bu seviyenin altına düşülmesi durumunda 2280 dolarlık bir düşüş hedeflenebilir. Ancak bu durumun gerçekleşme ihtimali düşük.